Kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerdesin Su olsan kimse içmez Yol olsan kimse geçmez Elin adamı ne anlar senden Çıkarsın bir daha başına Bir ağaç bulursun, tellersin Pullarsın, gelin eylersin Bir de bulutları görürsün bir de bulutları görürsün, bir de bulutları görürsün. Köpürmüş gelen bulutları. Başka ne gelir elden? Çin çin ötüyor yüreğimin kökünde. Şu dünyanın ısızlığı, Tanrı kimsenin başına vermesin böyle yalnızlığı.